Amerika'daki bu iade çılgınlığı adamı iflas ettirir. Bir firmanın Amazon Amerika hesabını yönetiyorum ve bu Amazon'dan gelen iade ürünleri ikinci elde değerlendirebilmek için evime yönlendiriyorum. Şu gelen iadelere bir bakın. Adam kutusunu yemiş. Şimdi ekranda resmini gördünüz. kırk dokuz inç boyutunda yirmi kiloluk çift koliden oluşan bir monitör. Adam bunu beğenmedim diye iade gönderiyor ve üzerine sadece monitör diye yazıp dışına bir karton koyuyor. Hiçbir iç aksesuarı yok. Ya geçtim iç aksesuarı. Zaten ürün paramparça halde geliyor. Bir sonraki örneğinde ise bakın bu ürünü de satın alıyor. Orijinal ürünümü içinden çıkartıyor. Yerine kendi kullandığı belki iki üç yıllık bir ürününü koyuyor. Zaten resimde de göreceksiniz. Toz içinde, leke içinde, zaten marka da farklı. Bunu içine geri koyuyor ve iadeye gönderiyor. Diyeceksiniz ki ya ne var bunda? Türkiye'de de iadeler oluyor. Amerika'daki iade hacmini anlayabilmeniz için size biraz rakamlardan bahsedeceğim. Sadece iki bin yirmi dört yılında Amerika'da online ticarette dönen iadenin hacmi üç yüz altmış üç milyar dolar. üç yüz altmış üç milyar doların yirmi bir milyar doları yani yüzde beş nokta sekizi fraud iadelerden oluşuyor. Az önce size örneğini verdiğim, yani orijinal ürününü içinden çıkartıp yerine farklı bir ürünle iade yöntemiyle yapılmış. Sonuç olarak Amazon'da iş yapacak arkadaşlara tavsiyem bir değil bin kere düşünmeleri.